Selam kıtırcıklar. Hafta sonu kahvaltılarının gözlerinden biridir açma. Hazır olanlar sadece mayalı hamurdan ibaret. Gerçekten güzel bir açma yapmak hiç de zor değil. Evdeki malzemelerle misler gibi yumuşacık açmalar yapalım mı? Tarifimize geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yağlı açma için gerekli malzemelerimiz 7,5 su bardağı un, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yaş maya, 2 çorba kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 adet yumurta, 150 gram tereyağı, biraz çörek otu ve biraz susam. Malzemelerimiz ayrıntılı olarak videonun açıklamalar kısmında verilmiştir. Evet, şimdi başlayabiliriz. Karıştırma kabının içine toz şekeri, ılık suyu koyup şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Sütü de ekledikten sonra mayayı iyice eritiyoruz. Mayamızı 5 dakika kadar canlanması için bırakıyoruz. Yağımızı, tuzu, bir tam yumurta ve 2 yumurta beyazını da ekledikten sonra iyice çırpıyoruz ve yavaş yavaş ununu ekliyoruz. Oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Streç filmle kapatarak 1 saat kadar dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlendi. Güzelce mayalandı. Hafifçe unlayarak kaseden ayıralım ve 14 eşit parçaya bölelim. Bezelerimizi güzelce yuvarlayalım. 10 dakika kadar tekrar dinlendirelim. Dinlenen bezelerimizin üzerine yumuşak tereyağından koparıp iyice açarak yayalım. Olabildiğince açın. Adı o nedenle açma zaten. Sonra iki ucunu biraz kıvırıp diğer kenarından başlayarak rulolar yapalım. Bütün bezeleri yağla açtıktan sonra ruloları bükerek iki ucundan iyice tutturalım. Tepsiye biraz mesafeli olarak dizelim. Tepsi mayası için en az 15 dakika dinlendirelim. Daha sonra ayırdığımız iki yumurta sarısını açmaların üzerine sürüp susam ve çörek otu ile süsleyelim. 180 dereceye ısıtılmış fırında 25-30 dakika üstü kızarana kadar pişireceğiz. Açmalarımız mis gibi oldu. Kabardı, kızardı. Biraz, biraz soğuyunca hep beraber yiyebiliriz. Herkes sofraya. Bu nefis açma tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonunu tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Pişire Taşıra YouTube kanalımda pişirip taşırdıklarımı Pişire Taşıra Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz.